İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Realme telefonlarında klavyede sesli yazma ayarları nasıl aktif edilir onu göstereceğim. Bunun için öncelikli olarak ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan ek ayarlar kısmından klavye ve giriş yöntemi kısmına giriyoruz. Buradan klavyeleri yönet kısmından Gboard klavyeye giriş yapıyoruz. Buradan sesle yazma butonunu aktif etmemiz gerekiyor. Bu şekilde klavyede sesle yazma butonu aktif olacak. Ayarlar için ise Google sesle yazma kısmından dilleri seçebilir, güncellemeleri buradan yapabilirsiniz. Eğer izin verilmedi hatasıyla karşılaşıyorsanız bunun için uygulamalar kısmına giriyoruz. Uygulamaları yönet. Buradan Gboard klavyeyi buluyoruz. İzinler kısmından mikrofon iznini veriyoruz. Bu şekilde bu hatayı düzeltebiliriz.